Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün, bugün sizinle A V M'deyiz. Yukarı katta oyun alanı var. Yani lazer var. Arkadaşlar bugün oraya gidiyoruz. Arkadaşlar biz çıkarken siz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi lazer katının katına geldik.
Arkadaşlar geldik, şimdi giriyoruz.
Evet.
Hadi bakalım inşallah çalışıyordur arkadaşlar. Enes'le daha önce biz oynamıştık bunu Azra'yla da. Aa şunlar falan yeni gelmiş ama tırmanma parkı. Şu yoktu mesela. Bayağı bir değiştirmişler. Enes'ciğim, Enes burası değil. Arkadaşlar biz yanlış alana girmişiz. Şimdi diğer tarafa doğru gidiyoruz. Şu ilerideydi arka tarafta. Biraz daha Enes ve Azra'nın yaşına uygun bir bölme. Şöyle geçiyoruz.
Arkadaşlar burada animasyon var. Sanki kendiniz uçuyormuşsunuz gibi.
Evet çok güzeldi gerçi o da arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi lazere gireceğiz. Gelin girelim.
Geldik arkadaşlar, katı bulduk en sonunda lazere, şimdi giriyoruz arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar daha önce şuraya girmiş, çok eğlenceli. Belki bugün tekrardan gireriz. Şimdi lazer burada. Başka bir grup var içeride. Genelde grup grup da alıyorlar. Biz belki başka bir gruba karşı olabiliriz. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir oyun bulduk. Çevirdikçe şu ortasındaki rulo böyle kalkacak. Ona göre de bilet kazanacak. Çevir kızım çevir. on iki saniyeleri var. Azra çevirdi arkadaşlar. Bilet düşüyor buradan. Bitti mi kızım? Ama keyifliymiş değil mi Azra'cığım? Enes de bayağı bilet kazandı. Enes'ciğim. Ha başlıyor. Hadi lazere giriyoruz artık. Kopar kızım. Ben koparırım gel. Al bakalım.
Heh, tamam.
Hadi güzelim.
Şurası birazcık.
Bir şey olmaz anneciğim hadi. Şimdi bizi alıyorlar arkadaşlar. Şimdi şurada hazırlığımızı yapacağız. Şurada üzerindeki yelekler, silahlar. Hepsinin lazer görüntüsü var.
Arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi.
Azra görünmüyorsun. Biraz üzeri git kızım. Heh, şimdi söyle.
Çok iyi.
Azra şu an çok heyecanlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ay, yavaş kızım. Arkadaşlar içeride grup çıkıyor. Şimdi sıra bize gelecek. Şurada hazırlığımızı yapacağız. Yeleklerimizi giyeceğiz. Silahlarımızı verecekler. İçeri gireceğiz arkadaşlar. Sıramızı bekliyoruz hala.
Ne olacağım ben?
Azra sen kırmızı ol.
Fark etmez. Baban da bak bakalım.
Azra sen pembe ol.
Azra, Azra, Azra. Enes şu baban kamerada bak oğlum çekiyor.
Arkadaşlar şu anda biz aldık. Var bu belli değil mi herhalde? Arkadaşlar oyunun mantığı şu. Şuralara şu ikisine bak. Bir burada var.
Böyle.
Az tamam bir dibime girme. Bir burada var. Arkadaşlar bir de burada var. Şu ikisine basıp arkadaşlar
Böyle Enes böyle. İlk ilk böyle mi?
Nasıl oynuyorduk? Efendim anneciğim.
abi de çok konuşkan.
Hazırlığımızı yaptık arkadaşlar.
Ay basın
Şöyle babamız burada. Azra gel kızım.
Aa böyle yapıyorum, oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Hadi şimdi giriyoruz. Neredesin? Arkadaşlar biz girdik. Kırmızıyız Enes'le birlikte. Enes kaçıyor. Enes üst kata mı çıkacaksın Enes? Neredesin? Enes burada arkadaşlar. Babamlar vurmaya başladı bile. Nerede bakalım? Bir taraftan da çekiyorum arkadaşlar. Heh. Heh, baba orada gördüm. Pembe pembe ışıldıyorlar. Giriş yaptı daha yeni. Arkadaşlar şöyle üst katı da var. Enes vurmaya başladı. Enes sen beni koru, ben şu an çekim yapıyorum oğlum, tamam mı? Arkadaşlara gösteriyorum. Arkadaşlar baba orada. Beni vurmaya çalışıyor şu anda. Seni mi vurdu? Arkadaşlar bir ara vereceğim çünkü pisliğe tutmam lazım elimle. Bizi vuruyorlar arkadaşlar. Bizi vuruyorlar arkadaşlar.
Evet, bizimkiler hararetli bir şekilde lazer tag oynuyorlar.
Aa, arkadaşlar çok eğlenceli.
Enes ve annesi bir takım, Azra ile ben bir takımız.
Kırmızı takımız arkadaşlar. Puanlarımız da iyi gidiyor arkadaşlar. Çok eğlenceliymiş. Herkes tavsiye ediyoruz. Azra, Azra. Arkadaşlar bir dakika Azra şimdi sen kaç kaç Azra kaç. Arkadaşlar üst kata çıkıyorum ben arkadaşlar. Beni buradan çekersin herhalde.
Oğlum vurma beni bari. Evet. Yalnız koşturursanız sağlam terletiyor. Kalın elbiseyle gelmemek gerekiyor.
Arkadaşlar ben burada pusuya yattım. Ay Azra gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Azra gelmiş. Azra çok tehlikeli çünkü her yerden çıkıyor arkadaşlar. Babamız da bir yandan beni vuruyor çaktırmadan. Tutman lazım, tutman lazım. Bir daha tutacaksın ha.
Evet, kıran kırana mücadele devam ediyor.
Azra burada, Azra yakala.
Ya biraz daha
Azra tam bir fare gibi oradan giriyor, buradan çıkıyor.
Azra her yerden çıktı arkadaşlar. Su içinde kaldık ama çok eğlenceli.
Hakikaten ince elbiselerle gelmek lazım.
Azra, Azra babası mor takımda, pembe takımda, biz Enes'le kırmızı takımda birazdan süremiz doluyor. Tamam. Ama çok eğlenceliydi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Devam.
Arkadaşlar biz şu an bu oyundayız. Sen de Azra, sen de. Hadi başla bakalım. Başla, frene bas diyor. Evet evet hadi bakalım. Sen de şu an Azra, hadi başla. Sen de bas. Bas bakalım Azra'cığım. Gaza bas kızım, gaza. Şu an sen de gaza bas. Ha şuradaki şeye bas, şuna, tamam. Tamam başladı.
İkimiz çıkaracağız.
Evet hadi bakalım.
İkimiz bu tarafa.
Başladı kızım.
Başladım.
Sen de kızım yeşil yanıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar kimde yanarsa onda olur. Şu an Azra'da. Enes gel oğlum gel. Gel. Sen geç bir bak şu an bende. Gel oğlum. Ya Azra'ya geçti. Geç hemen. Sen, yanar yandığı zaman sana geçiyor. Şu an ben arkadaşlar abisine devrettim. Çekim ben alayım. Şu an sende oğlum. Evet şu an Enes'te. Arkadaşlar biz şu anda Vadi İstanbul'dayız. Çok güzel. Gerçekten ferah bir eğlence alanı var burada. Bizim hoşumuza gitti. Siz de yolunuz varsa mutlaka uğrayın arkadaşlar. Şu an devam anneciğim. Yalnız manzarası da çok güzel. Şöyle çekeyim arkadaşlar için. Çok güzel gözüküyor. Azra'da hadi bakalım. Enes şimdi sana geçecek hemen. Tamam yola çık kızım artık. <laughs> Şimdi Enes abisi de geçti. Biraz hakimiyetliği zor galiba. Enes de bayağı yeşiliğe çık çıkıyor. Ha, şimdi düz yola çıktılar. Huu, çok güzel gidiyorsunuz. Bravo. Azra'da hadi anneciğim çık caddeye.
Bas bas. Basıyorum.
Enes sen de, Enes sen de oğlum.
Bayağı süreniz var. Hadi gençler.
Values for one free jackpot spin. And step two, with a free spin,
Azra sen de kızım. Devam et kızım. Düz yola çık anneciğim. Oo çok güzel. Enes sen de Enes. Azra sen de kızım. Yola çık anneciğim. Evet evet yola çık kızım yola. Enes sen de. Biraz hakimiyetini kurmak zor tabii. Oo, Enes de final yapacak. Evet final yaptı. Bitti. Çok güzeldi. Tebrik ederim anneciğim ikinizi de.
Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Bin abone olduk. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Hadi kızım.